Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri'den Cumhuriyet Meydanı neredeyiz? Yeraltı çarşısındayız. Sektörün lider firması Trendy Sport'tayız. Yanımızda firmamız sahibi Beyefendi Erhan Tanrıkulu bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Erhan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Kayseri'de olmaktan her zaman keyif duyuyoruz. Şimdi Trendy Sport'un genel hizmetlerini konuşacağız. Çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet.
Erhan Tanrıkulu kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Erhan Tanrıkulu, 78 Kayseri doğumlu. 23 yıldır sektörün içerisindeyiz.
Sektörün içerisinde. Daha önce butik küçük bir işletmeniz vardı herhalde.
Tabii daha önceleri küçük bir 30 metrekare dükkanda başladık biz bu işe.
Evet.
Tabii elhamdülillah geçen zaman diliminde Rabbimin yardımıyla büyüdü.
Geçen zaman dilimi iyi bir noktaya taşıdınız çalışmaları.
İnsanlar aynen öyle.
Şimdi tabii bu süreç geçtikten sonra da zaman da ilerledikçe renkler, modeller, tercihler, istekler arttı.
Aynen öyle. Tabii yani 23 sene öncesi gibi değil. 23 sene önce insanlar sadece giyiniyordu ama şu anda insanlar bir zevki var, bir tarza sahip.
Belli bir kalıbın dışında herkesin bir talebi, isteğine göre.
Herkesin bir talebi, isteği var tabii. Onlara yetişmeye çalışıyoruz.
Peki. Şimdi siz modayı yakından takip ettiğiniz için sürekli de işin içerisinde günlük kendinizi ve vitrini sürekli yeniliyorsunuz, güncel tutuyorsunuz.
Evet.
Bu doğrultuda da İstanbul ayağı var değil mi bu işin?
Tabii ki. Biz 38 tane atölyeyle çalışıyoruz.
Evet. Paydaş böyle ortak çalıştığınız noktalar var sizin anladığım.
Tabii ben atölyeye çalışıyorum. Yani atölyelere çalışıyorum.
Nasıl çıkarıyorsunuz bu çalışmaları ortaya? Yani bu renk, model dediğimiz o tercihleri, talepleri beraber mi o çalıştığınız atölyelerle istişare, yoksa konukların taleplerini de dinliyor musunuz bu doğrultuda?
Tabii yılların verdiği tecrübeler var. Ayrıyeten tabii ki konuklarımız bizi yönlendiriyor.
Evet.
Onların arz ve taleplerini dinleyerekten
Dinleyerek ortaya bir vitrinde bir güzellik çıkıyor anladığım kadarıyla.
aynen öyle.
Peki şimdi yeraltı çarşısındayız dedik. Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Buraya kaç noktamız var? Bir kere öncelikle onu bir bilelim.
Bizim bir ana depomuz var. Ayrıyeten de 3 tane satış noktamız var.
3 tane de. Evet, bu satış noktalarında neler var? Şöyle biraz mağazaları anlatacak olursak. Bir ayakkabı noktası var.
Ayakkabımız var. Ayakkabı onun haricinde diğer iki mağazamızda, mağazalarımız 60'ar metrekare.
İki noktada da. Hı hı.
Standart zaten ölçülerde bir mağazalar.
Standart ölçüler.
Giyim var herhalde bu iki noktada da.
Giyim de var, aksesuar, çanta, kemer, iç çamaşırı, şapkadır, işte mont, kemer, kazak, her şey.
Hı hı. Yani şöyle toparlayacak olursak benim anladığım kadarıyla ben buraya geldim mağazaya.
Evet.
Buradan boş çıkartmıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ayakkabıdan, çorabınızdan tutun, çantanıza kadar kombinasyon yapıyoruz.
Bir kombin yapıyorsunuz. Tamamlıyorsunuz. Buradan huzurlu bir şekilde konuğu uğurluyorsunuz.
Evet. Evet.
Tabii şimdi insanlar güzel giyinmeyi, şık giyinmeyi isterler.
Evet.
Bu doğrultuda siz onları da dinliyorsunuz herhalde, değil mi? Ben buraya geldim mesela.
Onları da dinliyoruz.
Şimdi kafamda bir şey var ama belki tam istediğimi elde edemiyorum. Yardım ediyor musunuz konuklara?
Tabii bizim sürekli yıllardır gelen müşterilerimiz var. Bizi tercih ediyorlar.
Evet.
Artık biz onları tanıyoruz.
Biliyorsunuz neler istediklerini.
Biliyoruz hani ona hangisinin yakışacağını, onun ruhunu hangi modelin okşayacağını, onun hangi tarzın mutlu edeceğini biliyoruz.
Evet. Bildiğiniz için kendilerine yardımcı oluyorsunuz.
Tabii yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki profesyonel bir ekibiniz var, başarılı bir ekibiniz var.
Evet.
Kaç kişiyiz sezonda? Bu herhalde biraz daha yoğun, kışın biraz daha aşağıda tutuyorsunuz.
Tabii. Kışın biraz yani 8 kişi oluyoruz ama yazın bizim ekstradan part-time çalışanlarımız oluyor.
Part-time çalışanlarla birlikte 20'ye yakın, evet, destek de oluyorsunuz.
Öğrenci arkadaşlarımız oluyor. Onlara destek de olmuş oluyoruz. Ceplerine harçlık olmuş oluyor.
Evet, evet.
20'ye yakın oluyoruz.
Peki şimdi buraya yazın anladığım kadarıyla daha yoğun ama özellikle burada kış turizmi olduğu için Erciyes'te böyle Avrupa'nın farklı ülkelerinden de buraya konuklar geliyor.
Evet. Tabii ki.
Bunlar tabii mutlaka bir alışveriş için mağaza arıyorlar ve size uğruyorlar. Bu doğrultuda sizin iyi bir müşteri portföyünüz var.
Tabii ki bizim evet elhamdülillah. Yani kayak merkezimizin her sene gelişmesi bize ayrıyeten kazanç sağlıyor.
Katkı sağlıyor, değil mi?
Tabii katkı sağlıyor. Yani
Hangi ülkelerden var böyle? Evet.
Rusya'dan tutun, İspanya, Fransa'dan, Belçika, Çek, hani Balkanlar, Doğu ve Batı Avrupa ülkelerinden konuklarımız geliyor.
Evet. Bayağı konuk geliyor. Peki şimdi o konuklar buraya geliyor ama burada yaptıkları o güzel alışverişin ardından ülkelerine döndüklerinde sizi tavsiyelerle müşteri portföyünüz genişliyor herhalde.
Tabii. Tabii elhamdülillah. Yani şimdi siz insanları ne kadar memnun ederseniz, yani bunun ülkesi, dini,
Fark etmeksizin.
ırkı fark etmez.
Evet.
Memnun olduktan sonra telefonla bile tekrardan sizden alışveriş yapıyorlar.
Hemen onu sorayım. Böyle sosyal medya üzerinden size ulaştıklarında ürün gönderebiliyorsunuz değil mi?
Tabii gönderiyoruz.
Kargo sistemiyle farklı ülkelere gidiyor.
Tabii ki kargo sistemlerimiz var. Evet.
Peki sektörle ilgili sohbette bahsettiniz. Dediniz ki Avrupa'da iyi tanındık. O saydığınız diğer ülkelerde de. Bunu biraz daha herhalde genişletmeyi planlıyorsunuz.
Evet. Tabii hedefimiz tabii ki büyütmek, daha çok büyütmek.
Farklı ülkelere de açılalım diyorsunuz.
Tabii neden olmasın? Ülkemiz için büyük bir kazanç olur. Ülkemize döviz gelir.
Şimdi zaten sizin yaptığınız hizmetin içerisinde şöyle ufak bir parantez açalım oraya. Şimdi Trendy Sport zaten bu sayede işte hem ülkemizi yurt dışında da temsil etmiş oluyor.
Aynen.
Ülkeye de bir reklamına katkı sağlıyorsunuz.
Evet. Tabii canım, ben şimdi benim büyümem demek Yanımda adam daha fazla insan çalıştırmak demek.
Bu da önemli bir şey. Çok istihdam.
İstihdam ve ülkeme döviz getirmek.
Evet.
Bu da ayrıyeten beni mutlu ediyor.
Sizi de mutlu ediyor.
Ülkeme bir faydam var.
Evet, gayet güzel. Peki şimdi buradaki mağazalarımızda tabii bu güncelleme dedik.
Evet.
Sürekli hep yenilik herhalde takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, takip ediyoruz.
Sürekli de bir şeyler katıyorsunuz mağazaya. Fiyat politikamız nasıl, uygun mu?
Fiyat politikamız uygun. Özellikle son yıllarda dünya ekonomisinde hani biraz sıkıntılar var.
Hı hı.
O yüzden
Tabii şimdi bu genelde bazı ülkelerde, bizim ülkemizde de var. Bazı sıkıntı ve zor süreçlerden geçiliyor.
zor süreçlerden geçiliyor.
Siz biraz insanları da düşünüyorsunuz burada.
Tabii ki. O yüzden kaliteyi bozmadan daha az karlarla, minimum karlarla evet yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Uygun fiyat politikasıyla konuklara yardımcı oluyorsunuz. Peki. Keyifli bir sohbet. Size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem Kayseri'ye hem de farklı ülkelerimiz var. Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen yerli konuklarımız var. Herkese bir teşekkür. Son sözlerinizi alalım.
Tabii ki. Gerek Türkiye'mizde gerek dünyada bizi tabii dünyada evet, bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Avrupa ülkelerinden, farklı yerlerden gelen konuklarınız var. Teşekkür ediyorsunuz. Peki.
İnşallah bundan sonra daha iyi onlara hizmet verebilmek için mücadeleye devam edeceğiz.
Burada mücadeleye devam. Evet, evet. Peki ben şöyle yapayım, hemen bir tamamlayayım orada. Kayseri'ye yolu düşen herkesi nerede? Cumhuriyet Meydanı'nda yeraltı çarşısındaki mağazalarımıza bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet.
Gelsinler, sizinle tanışsınlar. Şöyle mağazamızın bu renkli cümbüşünden, şöyle güzelliğinden faydalansınlar diyelim.
Güzel güzel giydirelim.
Siz de onlara zaten yardımcı oluyorsunuz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah şöyle ilerleyen zamanda farklı bir çalışmanızda buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kayseri Merkez Cumhuriyet Meydanı Yeraltı Çarşısı'ndan sektörün lider firması Trendy Sport'tan firmamızın sahibi Beyefendi Erhan Tanrıkulu'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.